Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bilgi felsefesinin konusu ve problemleri başlığı altında bilgi felsefesini işleyeceğiz. Bilgi felsefesi, bilginin ne olduğu, nasıl ve hangi yollarla elde edildiği, bilginin kaynağının ne olduğu, sınırlarının ne olduğu, ölçütünün ne olduğu gibi sorulara cevap bulmaya çalışmaktadır. Ve burada bilgi felsefesine baktığımızda karşımıza çıkan ilk sorulardan bir tanesi bilgi nasıl ortaya çıkar? Bilgi nasıl ortaya çıkar diye baktığımızda bilgi insan ve nesne arasında, yani subje ve obje arasındaki etkileşimden ortaya çıkmaktadır. Burada tabii ki insan bilendir, nesne ise bilinendir. İnsan nesneyi ilk olarak fark eder ve fark ettiği bu nesneye dair bilgi çalışması içinde o nesneyi bilmeye çalışarak belli başlı tasarımlar oluşturur ve bilgiyi tasarlamaya çalışır. Bu şekilde bilgi oluşur. Örneğin elimdeki kalemi düşündüğümüzde ben bu kalemi bir cisim olarak görüyorum ve sonrasında bunun kalem olduğunu, pembe renginin olduğunu, kurşun kalem olduğunu fark ediyorum ve diyorum ki bu elimdeki cisim pembe kurşun bir kalem diyorum. Bu şekilde bilgiyi tasarlamış oluyorum. Bu konuya dair karşımıza çıkan ilk sorulardan bir başkası ise doğru bilgi olanaklı mıdır? Doğru bilgi elbette olanaklıdır. Fakat her bilginin doğruluğu olanaklı değildir. Bu bilginin türüne ve kaynağına göre değişmektedir. Burada baktığımızda ilk çağ filozofları bilginin kaynağının ne olduğundan ziyade imkanını sorgulamışlardır. Ve bu sorgulamadan doğru bilgi olanaklı mıdır, olanaksız mıdır sorusuyla birlikte dogmatizm akımı olanaklıdır, septisizm yani şüphecilik akımı ise olanaksızdır cevabını vermektedir. Doğru bilgi olanaklıdır cevabını verdikten sonra dogmatikler bunun nasıl olduğunu ispatlamaya çalışmışlardır ve bunu ispatlayabilmek için de doğru bilginin kaynağını bulmaya çalışmışlardır. Örneğin Sokrates doğru bilgi, yani bilgi akılla elde edilir. İnsanın doğuştan bilgisi vardır ve insan bu bilgiyi akılla elde edebilir demiştir. Platon ise doğru bilginin ideanın bilgileri olduğunu ve akıl yoluyla bu bilgiye ulaşılabileceğini söylemiştir. Aristoteles de bilginin taşınabilir bir şey olduğunu ve bu bilginin taşıyıcısının akıl olduğunu söyleyerek o da doğru bilginin kaynağının akılda olduğunu söylemiştir. Mesela John Locke ise deneyde olduğunu söylemiştir. Doğru bilginin kaynağının deneyle, deneyimlerle elde edileceğini belirtmiştir. Ve burada bir takım akımlar ortaya çıkmıştır. Bir takım düşünce yaklaşımları ortaya çıkmıştır. Bu doğru bilginin sınırı ve ölçütü nedir sorusu sorgulandığında ortaya çıkmıştır. Doğru bilginin sınırı ve ölçütü sorusunda en çok tartışılan kavram metafiziktir. Çünkü metafizik bu sınırların içinde veya dışında olabilecek bir kavram olduğu için bazıları metafiziği kabul ederek bir sınır belirlemiştir. Bazıları kabul etmeyerek bir sınır belirlemiştir. Kant mesela doğru bilgi hem akıl hem de deneyle elde edilen bilgi demiştir ve sonrasında şu sözü vardır. Algısız kavramlar boş, kavramsız algılar da kördür demiştir. Yani burada aslında algıya vurgu yaparak bir nevi metafiziği reddetmiştir. Çünkü algı metafiziki bilgilerle alakalı değil, metafizikten önceki bilgilerle alakalıdır ve metafiziğe dair şeylerin bilgisi algılarla elde edilemeyecektir. Dolayısıyla doğru bilginin metafizik olmadığını ve doğru bilginin hem akılla hem de deneyle elde edilebileceğini söylemiştir. Burada karşımıza çıkan ilk akımlardan bir tanesi empirizm, yani deneycilik. Az önce John Locke'un bahsettiği gibi doğru bilgi ancak deneyimlerle elde edilen bilgidir der. Çünkü bilgi doğuştan gelmez. İnsanın zihni doğuştan boş bir levha gibidir ve insan deneyimleriyle bu levhayı doldurarak bir şekilde aslında o levhanın içine bilgiler doldurur. John Locke burada deneyi vurgulamıştır doğru bilginin kaynağı olarak. Yani empirizm de deney vurgulanmıştır. Bir diğer akım ise rasyonalizmdir. Rasyonalizm de tam tersine doğru bilginin doğuştan geldiğini ve akıl yoluyla bu bilgiye ulaşılabileceğini vurgular. Yani burada aslında kimse herhangi birisine yeni bir bilgi de öğretmemektedir. Kimse kimseye bilgi öğretemez. Sadece var olan bir bilginin ortaya çıkması sağlanabilir. Bu vurgulanır. Akılla ortaya çıkar bu da. Bir diğeri ise kritisizm, yani eleştirel yaklaşım. Bu da Kant'ın yaklaşımıdır. Bu da der ki doğru bilgi hem deney yoluyla hem de akıl yoluyla elde edilen bilgidir der. İnsan deney yoluyla bir bilgiyi fark eder ve aklıyla bu bilgiyi işleyerek daha üst düzey bir bilgiye ulaşır ve doğru bilgiyi elde eder der. Kritisizmden sonra entüisyonizm ise bunun tam tersi olarak doğru bilgiye ne akılla ne de deneyle ulaşılabilir. Sadece sezgiyle ulaşılabilir der. Çünkü aslında akıl ve deneyle elde edilen bilgilerin sadece statik ve ölçülebilir bilgiler olduğunu, aslında bundan öte daha büyük bilgilerin olduğunu vurgular ve bunun da sezgilerle elde edileceğini söyler. Sezgi derken aslında bir nevi içgüdülere vurgu yapar. Mesela hayvanlar nasıl ki kendilerine karşı oluşabilecek tehlikeleri içgüdüleriyle seziyorlarsa insanlar da doğru bilgiyi içgüdüleriyle sezerek elde edebilir der. Bir diğer yaklaşım ise pozitivizmdir. Pozitivizm yani olguların bilgisidir. Doğru bilgi ancak olguların bilgisidir der ve ancak gözlemlenebilir ve somut olanların bilgilerine doğru bilgi denir burada. Yani burada da metafizik reddedilir, sınırların dışında bırakılır. Analitik felsefe yani çözümleyici felsefe ise doğruluğu test edilebilen bilgilerdir. Yani doğru bilgi ancak test edilirse elde edilebilir der. Burada dilin kavramlarına vurgu yapar. Aslında dilin kavramlarının çözümlendiği, analiz edildiği ve test edildiği zaman asıl bilgiye ulaşılabileceği belirtilir. Bir diğer akım pragmatizmdir. Pragmatizm yani benim işime yarayan her bilgi doğru bilgidir der. Bugün herhangi bir bilgi yarayabilir, yarın başka bir bilgi yarayabilir ve bu yüzden aslında bu bilgi değişebilir. Yani aslında felsefe bir felsefi düşünce bir problemden oluşur ve bu probleme cevap veren her bilgi doğru bilgi olarak kabul edilir. Fakat tabii az önce de söylediğim gibi bugün bu probleme herhangi bir bilgi cevap verebilir, yarın başka bir bilgi cevap verebilir. Bu yüzden burada doğru bilgi yani yararlı bilgi her zaman değişebilir. Başka bir zamanda daha yararlı bir bilgi geldiğinde bir önceki bilgi reddedilebilir. En son yaklaşım ise fenomenoloji yaklaşımıdır. Yani görüngülere karşı olan yaklaşımdır. Burada aslında biz şeyleri görürüz. Yani aslında şeylerin bilgisine ulaşırız. Fakat bizim gördüğümüz şeylerin ötesinde bu şeyleri var eden bir öz vardır ve öze ulaşmak amaçlanır. Biz aslında bu öze ulaştığımızda bu şeylerin gerçek bilgisine ulaşmış oluruz denir ve bu öze ancak bilinçle ulaşılabileceği vurgulanır. Eğer biz gördüğümüz şeylerin özüne ulaşabilirsek, onları var eden, arka planda olan, asıl onların var olmasını sağlayan şeylere ulaşırsak, öze ulaşırsak, bilincimiz yoluyla ulaşırsak, o zaman biz doğru bilgiyi elde etmiş oluruz denilmektedir. Bu yaklaşımlardan sonra doğruluk ve gerçeklik kavramları geliyor işlememiz gereken. Doğruluk ve gerçeklik kavramları elbette birbiriyle çok ilişkilidir fakat birbirinden farklı kavramlardır. Doğruluk aslında biraz daha subjektifken ve düşünceyle elde edilebilirken, düşünceyle ortaya çıkarken Gerçeklik ise aslında daha objektiftir, daha değişmezdir. Aslında bir varlığı ifade eder ve düşünceyle değil varlığın bizzat kendisiyle ortaya çıkar. Yani burada aslında gerçeklik hep vardır ama doğruluk değişebilir. Zaman zamana göre değişebilir, mekana göre değişebilir. Neyin doğru olduğu toplumdan topluma göre de değişebilir. Zamandan zamana göre de, mekana göre de. Aslında doğruluk bir değerlerden oluşur, yargılardan oluşur. Düşünce yoluyla elde ettiğimiz değerler ve yargılardan. Gerçeklik ise hiçbir yargının değiştiremeyeceği, hiçbir değerin değiştiremeyeceği bir varlıktır aslında. Yani aslında gerçekliği bir levha olarak düşünürsek doğruluk bu levhadan çıkardığımız, elde ettiğimiz, düşüncelerimizle ortaya koyduğumuz farklı varlıklardır diyebiliriz. Örneğin altın sarıdır önermesinde altın sarıdır kısmında sarı olan kısım doğrulukla alakalıdır. Sarının doğru veya yanlış olduğuna dair bir şeyler ortaya atabiliriz. Örneğin altın sarı da olabilir, beyaz da olabilir, siyah da olabilir, başka bir renkte de olabilir. Buna dolayısıyla altın sarı değildir veya sarıdır diyebiliriz. Fakat altının altın olduğunu biliriz ve ona dair başka hiçbir düşünce üretemeyiz. Burada altın gerçektir. Altının sarı olduğu ise doğrudur veya yanlıştır. Bir diğer konumuz gerçeklik ve kurmaca, yani gerçeklik ve simülasyon. Burada simülasyonu işleyeceğiz. Simülasyon Fransız sosyolog Jean Baudrillard'ın ortaya çıkardığı bir kavramdır ve şunu ifade etmektedir. Gerçekliğin, var olan bir gerçekliğin dönüştürülerek ve şekillendirilerek bu gerçeklikten yeni bir gerçekliğin ortaya çıkarılması, yani bir simülasyonun ortaya çıkarılmasını ifade eder. Yani aslında bir gerçek var. Biz bu gerçeği alıyoruz. Bu gerçeklikten yeni bir, aslında olmayan bir gerçeklik üretiyoruz. Baudrillard ilkel toplumlardan günümüz toplumlarına geçişle birlikte aslında sahiciliğin, sahi olan şeylerin azaldığını gözlemlemiştir ve bu kavramı ortaya atmıştır. Yani aslında Baudrillard özellikle günümüz toplumunu gerçeklikten kopuk, sahte bir toplum olarak açıklar ve aslında yaşananların filmleştirildiği, yaşananların dijitalleştirildiği ve bize sunulduğu bir dünyadan bahsedilir. Günümüz dünyasında neredeyse her ürünün gerçeklikle hayal arasında olduğunu söyler. Özellikle teknoloji ve günümüz iletişim araçları tabii ki elbette bize her şeyin simülasyonunu, aslında gerçek olan bir şeyin gerçek olmayan şekle dönüştürülerek sunumunu göstermektedir.
Elbette bazı gerçeklikler olabilir. Yani herhangi bir gerçeklik bize aktarılıyor olabilir. Fakat bunu farklı amaçlarla mutlaka dönüştürerek, belki reyting alma amacıyla, belki başka bir duruma hizmet etmek amacıyla mutlaka dönüştürerek bize aktarırlar. Hatta biz bile aslında sosyal medya kullanmaya başlayarak bir nevi kendi kendimizi simüle etmeye başlamışızdır. Örnek vermek gerekirse her zaman mesela sosyal medya hesaplarımıza en mutlu anlarımızı atarız. Her zaman en güzel anlarımızı atarız. Bir fotoğraf çekerken en iyi çıktığımız açıyı, ışığın yüzümüze en iyi vurduğu şekli atarız. Mesela 10 tane fotoğraf çekeriz. 10 tane fotoğrafın arasından en güzelini bulmaya çalışırız ve onu atarız. Bütün sosyal medya paylaşımlarımızda hep mutluyuzdur, hep geziyoruzdur, hep kaliteli işler yapıyoruzdur ama gerçekte aslında o kadar kaliteli işlerle uğraşamıyor da olabiliriz. Her zaman o kadar gezmiyor da olabiliriz. Her zaman o kadar mutlu olmuyor da olabiliriz. Aslında orası bizim için bir çerçevedir ve biz bu çerçevenin içini kendimize ait en güzel şeylerle doldurmaya çalışırız. Kendimize ait diğer kötü şeylerin ise tamamını bu çerçevenin dışına atmaya çalışırız. Arka planına atmaya çalışırız. Yani mesela bu videoyu çekerken dahi ben bu konuyu anlatıyorum ama bu konuyu anlatırken mutlaka bu videoda düzenlemeler yapacağım. Yanlış söylediğim yerleri keseceğim. En güzel anlatımlarımı bu videoya ekleyeceğim ve aslında kendi anlatımımın bir simülasyonunu oluşturmuş olacağım. Burada size bir fotoğrafla örnek göstermek istiyorum ve o fotoğrafta şu fotoğraf. Üzerindeki sözü okuyayım size. Malcolm X'in bir sözü. Diyor ki, eğer dikkatli olmazsanız gazeteler mazlumlardan nefret etmenizi, zalimleri ise çok sevmenizi sağlar. Burada Malcolm X gazetelerden örnek vermiş ve birazcık iyimserlik yapmış. Gazeteler için bunu söylüyorsa günümüzde çok daha fazlalaşan iletişim araçları için kim bilir neler söylenebilir. Gazeteler bile bu kadar çarptırıyorsa günümüzdeki iletişim araçları kim bilir ne kadar çarptırır. Bu fotoğrafı şöyle göstereyim size. Fotoğrafta aslında bir kavga var. Bir adam başka bir adama bıçak sallıyor ve bıçak sallanan adam da kaçıyor. Fakat bunu kameraya çeken kişi öyle bir çekmiş ki aslında kaçan adamın ayakkabısı bıçak gibi görünmüş. Onu kovalayan elinde bıçaklı olan adam ise sanki ondan kaçıyor gibi görünmüş. Ve ekranda aslında kendisine bıçak çekilen adam diğer adama bıçağı saplamak üzere gibi bir görüntü ortaya çıkmış. Aslında bu tam olarak bu sözü ifade ediyor olabilir. Güzel bir çizim olmuş. Fakat mesela bu çizimi geçtikten sonra mesela bunu bir de şöyle düşünelim.
Şu şekilde düşündüğümüzde bu fotoğrafı iki kez basılmış ve ikisi yan yana getirildiğinde daha farklı bir görüntü ortaya çıkıyor gibi. Sanki böyle iki adam bıçakla birbirlerine saldırıyormuş ve yanlarındaki diğer iki adam da, yani şu adam ve şu diğer adam da onları birbirine bıçak saplaması için sanki provoke ediyorlarmış ve birbirlerine doğru koşması için yönlendiriyormuş gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani tabii ki aslında bu sadece bir düşünce, yani normalde böyle olduğundan değil ama gerçekte de bu tarz durumlara her zaman rastlayabiliyoruz. Yani aslında şu iki adam aslında provokatif bir adam. Bu adam ve bu adam provokatif bir adam. Bu ikisi diğer elinde bıçak olanları birbirine kırdırıyor diyelim ve birbirlerine saldırmasını sağlayabiliyor. Resmin daha büyüğünde böyle bir gerçek ortaya çıkıyor. Resmin daha küçüğünde böyle bir gerçek ortaya çıkıyor. Ondan da daha küçüğünde sadece şu ekrandaki kadar bir gerçek ortaya çıkıyor. Yani burada kastetmek istediğim aslında gerçek, bizim gerçeğe ulaşmamız oldukça zordur. Aslında bütün iletişim araçları, televizyonlar, gazeteler, sosyal medyadaki bize haber ulaştıran siteler, internette bize haber ulaştıran siteler aslında gerçeği hep dönüştürmektedir. Hep belli bir kalıplara sokmaktadır. Genelde ideolojiye hizmet edecek şekilde veya farklı alanlara hizmet edecek şekilde, farklı kuruluşlara hizmet edecek şekilde aslında bir nevi bize bir gerçeklik dönüştürerek aslında bize bir simülasyon sunmaktadırlar. Ve biz buna göre kendi düşüncelerimizi, kendi duygularımızı yönlendirmekteyiz. Bir kitaptan alıntı yapmak istiyorum. Diyor ki, çağdaş bir toplumda kültürün hedefi kişiyi bağımsız kılmaktır. Çağdaş bir toplumda kültürün hedefi kişiyi bağımsız kılmaktır. Kişiyi özgürlüğe değil de genelde bir otoriteye veya başkasına bağlayan kültürlerde insanların her şeyi sınırlar içinde kalmaya mahkumdur. Yani aslında biz bağımsız bir düşünce yapısına sahip olmalıyız ki özgür olmalıyız. Fakat bizi özgürlüğe değil de bir otoriteye ve başkasına bağlayan kültürlerde insanların her şeyi sınırlar içinde. Bunu az önceki görüntülere ve simülasyon durumuna uyarlarsak aslında bizim her şeyimiz belli başlı sınırlar içerisindedir. Yani bizim yaşantımız, yaşantı tarzımız, kültürümüz, düşüncelerimiz, duygularımız tamamı aslında bizi bir sınırlı bir alana yönlendirmektedir ve o sınırlar kadar biz düşünebiliriz, o sınırlar kadar yaşayabiliriz, o sınırlar kadar bir kültüre sahip olabiliriz. Bu çağdaş olmayan toplumların özellikleridir. Fakat günümüzde genelde çağdaş olduğunu iddia eden toplumlarda hep bu tarz şeylere rastlanabilmektedir.
Baudrillard aslında bu yüzden utanç verici bir şey olarak tanımlar simülasyonu. Simülasyonun bazı evrelerini söylemiştir. Mesela birinci evresi gerçekliğin yansıtılmasıdır. İkinci evresi yansıtılan göstergelerin abartılmasıdır. Burada hala bir gerçeklik vardır fakat abartılarak gösterilir bize. Üçüncü ve dördüncü evresinde ise göstergeler gerçekliğin yerini alır ve kocaman bir simülakrum toplumu oluşturur. Yani göstergelerin gerçekliğin yerini aldığı toplumlar simülakrum toplumu olarak adlandırılır. Burada neyin gerçek, neyin simülasyon olduğunu fark edemeyiz. Çünkü aslında gerçeğin ne olduğunu unutmuşuzdur. Tamamen unutmuşuzdur. Tabii şunu da söyler Baudrillard, tüketim kültürü yani hiper tüketim aslında bir nevi hiper gerçekliğe yönlendirir der. Yani aslında simülasyonun kaynaklarından bir tanesini tüketim olarak söyler. Neden? Çünkü ihtiyaç olandan fazlasına maruz kalırız biz medyada bize gösterilenlere göre. Örneğin medyadaki reklamlar bize hep sürekli tüketmemiz gerektiğini, daha fazla tüketmemiz gerektiğini, bizim aslında gerçek ihtiyaçlarımızdan ziyade bize sahte ihtiyaçlarımızın olduğunu söyler. Yani bu sahte ihtiyaçlarımız bize gerçek ihtiyaçmış gibi aktarır. Bir örnek vermek istiyorum. Mesela bebek bezi reklamları. Televizyonlara bakarsanız bebek bezi reklamlarında bütün bebek bezi markaları hepsinde şunu iddia ederler. İyi anneler bizim sattığımız bebek bezini kullanır derler. Ve sanki kendi sattıkları bebek bezini kullanırlarsa o anne ne kadar belki de çok kötü bir anne olabilir. Belki bebeğine iyi davranmayan bir anne olabilir. Ama sanki onların reklamına göre sırf o bebek bezini kullandığı için çok iyi bir anneymişçesine bir simülasyon tipi oluşturulur orada. Veya bir anne çok iyi bir anne olabilir, bebeğiyle çok ilgili olabilir, bebeğini çok iyi yetiştirebilir ama sanki o bebek bezini kullanmazsa, o markadaki bebek bezini kullanmazsa sanki çok kötü bir anne olacakmışçasına bir gerçeklik sunarlar reklamlarda. Ve bu şekilde insanlar tüketime yönlendirilir. Günümüze baktığımızda insanlar yüzleriyle oynamaya başlamışlardır. Sürekli estetik yaptırmaya başlamışlardır. İşte dolgular yaptırmaya başlamışlardır ve özellikle makyaj konusunda yani had safhadadır şu anda birçok insanın kullanımı. Güzellik algısı oluşturmuştur bize bu simülasyonlar. Yani aslında insanlar kendilerini bir nevi estetik ameliyatlarla, makyajlarla simüle etmektedirler. Kendileri olmaktan ziyade Onların nasıl olması gerektiğini söyleyenlerin istediği gibi olmaya çalışırlar. Ve bu yüzden aslında sürekli kendilerini simüle ederler. Sürekli makyaj yaparlar. Olduklarından daha farklı görünmeye çalışırlar. Estetik ameliyatlar, dolgular, onlar bunlar. Yani burada aslında bir güzellik algısı da yok olur. Çünkü orada bahsedilen simülasyona göre herkes aynıdır. Herkesin vücut hatları, yüz hatları, herkesin makyaj tonları aslında aynı tiptir ve herkes aynı olmak zorundadır. Burada dolayısıyla aslında bir estetik algısı da yok olur. Moda oluşturulur, giyim modası, bir tüketim modası oluşturulur ve herkesin o modanın içine sokulmaya çalışılır. Aslında insanlar özgürlüğünü yitirir bu şekilde, özgür düşünmeyi, aslında neyi tüketmesi gerektiğini bilmez, neyi hoşuna gittiğini, neyin daha çok hoşuna gittiğini bilmez. Sadece ona bir simülasyon gösterilir ve orada neyin hoşuna gitmesi gerektiği ona aktarılır ve o gerçekten kendi hoşuna giden şeyin o reklamlarda gösterilen olduğuna inanmaya başlar. Bu şekilde gerçeğin ve simülasyonun farkını ayırt edemez hale gelir. Birkaç örnek vermek gerekirse mesela size bir yerler tanıtırlar. Çok güzel tanıtırlar. Böyle videolarda çok güzeldir aslında ama aslında siz oraya gittiğinizde o kadar da güzel olmadığını fark edersiniz. Yani bir şehir tanıtım videoları olsun, üniversite <laughs> tanıtım videoları olsun. Özellikle lisedeki gençlere bu tarz videolar çok fazla izletilir. Fakat üniversiteye gittiklerinde genelde gençler hayal kırıklığına uğrarlar. Ya bu videoda şu vardı, bu vardı, hani o nerede diye aramaya başlarlar. Bulduklarında da videoda gösterilmediği gibi olduğunu fark ederler. Şehirler için de bu geçerlidir elbette. Mesela günümüzde farklı köy konseptli kahvaltılar vardır. Yani aslında köye gitmek aslında banal olarak algılanırken şehirlerde köy konseptli kahvaltılarla aslında bir nevi size <laughs> bir hizmet sunarlar ve genelde çok pahalı olur köy konseptli kahvaltılar ve siz de ona para vererek aslında parasız bir şekilde elde edebileceğiniz şeyi üstüne sizden para alırlar ve size onu yaşatmaya çalışırlar. Tabi burada daha da güzelleştirirler. Şimdi köy hayatı aslında zordur ama size aktarılan simülasyondaki köy hayatı çok güzeldir. Ve size köy hayatını yaşatma karşılığında paranızı alırlar. Ama normalde köye gitmek bedavadır. Bu da böyle bir paradoks oluşturur tabii.
Söylediğim gibi özgür eylem yapmayı yitirdiği, yaratıcılığın yok olduğu bir toplumdur bu. Olağanüstü uyumluluk vardır. Yani herkesin birbirine benzemesi vardır. Herkesin okuduğu kitap aynıdır. Herkesin dinlediği müzik aynıdır. Herkesin kullandığı eşyalar aynıdır. Giysiler aynıdır. Yediği yemekler aynıdır. Yaşam tarzı aynıdır. Çünkü simülasyonda hep o gösterilir.